Meddahınız gidiyor, bir gün yine gelecek.
Haldun Taner'e Haneler isimli oyunumu götürdüm. Haldun Taner birkaç gün sonra beni aradı. Oyunun çok güzel. Deve Kuşu Kabare'de koyacağız sahneye dedi. Çıldırmıştım. İnanamıyordum. Her gece gidiyordum hanelere.
Sahne bir okuludur, ustam Münir Özkul'dur.
Yani bu aslında benim e, sağken yapmak istediğim, o dönem e, pandemiden dolayı da bir yerde gerçekleştiremediğimiz bir proje. O dönem çok konuştuk, e, olamadı, bugün oldu. E, ama bu tabii her belgeselcinin hayalidir, Ferhan Şensoy'a bir belgesel yapmak. E, benim de en büyük hayallerimden bir tanesiydi. Bu da gerçekleşti. E, umarım izleyenler beğenirler. E, ben ilk defa e, bir belgeselde bu kadar çok e, görsel malzemeyle karşılaştım. Çünkü bugüne kadar hep e, fotoğraf bulmakta bile zorlanırken e, Türk tiyatrosu adına çok değerli görüntülere ulaştık. E, kulis arkaları, e, turnelerde yaşananlar. Bunlar hep böyle bir efsane olarak anlatılır. Biz bir otobüse bineriz, e, bütün Anadolu'yu gezeriz diye. E, ama bunun bu sefer video kaydına <laughs> ulaştık. E, o anlatılan efsanevi kötü koşulları gördük. Ferhan Şensoy aynı zamanda çok ciddi bir arşivci olduğu için e, bunları da çok iyi çekmiş ve aynı zamanda da saklamış. E, o yüzden e, diğer belgesellerden görsel açıdan biraz daha farklı. E, ama içerik olarak, e, anlatım dili olarak aynı yolda ilerleyen bir belgesel.
Eee, biz uzun süredir Selçuk Metin'le birlikte çalışıyoruz bu projelerde, belgesel projelerinde. Ferhan Şensoy da her zaman hayalimizde olan biriydi onun belgeselini yapmak. Ferhan Bey hayattayken onunla da konuşup e, bunu kendisine söylemiştik. O da çok sevinmişti fakat çok üzülüyoruz ki mümkün olamadı. Sağlığı el vermemişti. E, sonra biraz e, arkasından bize vasiyet gibi oldu e, bu filmi yapmak. E, ben tabii e, pek çok tiyatro sever gibi, benim kuşağımdaki pek çok kişi gibi bir Ferhan Şensoy hayranıyım. E, onun hayatına zaten çokça vakıftım ama daha ayrıntılara girmek benim için de çok mutlu edici bir çalışma oldu.
Ferhan Şensoy belgeseli bizim e, Porte Film Selçuk Metin'le yaptığımız dördüncü yapım. İlk başta biz Genco Erkal'la başladık. Kendisiyle beraber Genco'yu çektik. Sonra Caniko'yu yaptık Yıldız Hanım için. Daha sonra da Türk tiyatrosunun en önemli yönetmenlerinden Işıl Kasapoğlu'nu yaptık. Sıra Ferhan Bey'e gelmişti. Ferhan Bey'le sağlığındayken bu projeyi konuşmuştuk.
Devam ediyordu. Çekimlerini yapacaktık fakat sonra o rahatsızlandı biliyorsunuz. O rahatsızlık sonrası biz ona verdiğimiz sözle ailesiyle beraber, Şensoy ailesiyle beraber bu projenin içine girdik ve bugünlere kadar geldik. Şu anda çok gururluyuz, çok mutluyuz. İnanılmaz bir kalabalık. Ferhan Şensoy'un hayatına tanıklık etmeye gelmiş vaziyetteler. O anlamda çok heyecanlıyız. Bunun da tekrarını sekizi pazartesi günü tekrarlayacağız burada. O akşam da yine Ferhan Şensoy'un sevenleriyle beraber olacağız.